Bu dördüncü buluşmamızda Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne ve Denizli Büyükşehir Belediyesi Millet Kütüphanesi'ne teşekkür ederim. Amaç burada kitap okumayı seven, birlikte olmak isteyen insanları bir saat istediği kitaplarla beraber okutmak.
Biz bu akşam çok güzel bir etkinliğe ev sahipliği yaptık. Çoluk çocuk aileleriyle birlikte kitap okumanın önemini üzerinde durduk.
Mevlana diyor ki aynı dili değil aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilir. İşte bugün bir duygu bütünlüğü, o kitapların sessizliğinin gölgesinde ilmimizin, dostluğumuzun zirve yaptığı böyle bir zaman diliminde bir ve beraber olduk. Öncelikle bu etkinliğin altına imzasını atan Büyükşehir Belediye'mize ve buradaki tüm personele teşekkür ediyoruz.
Ya bu şekilde böyle kültürel ve sosyal açıdan zenginleştirecek bir etkinliğin daha kalabalık, daha güzel ve ferah bir yerde olması hoşumuza gitti.
Özellikle Denizli'de böyle bir şeyin yapılıyor olması ve insanların kitap okumak için bir araya gelip harika bir paylaşımda bulunuyor olmaları hepimiz açısından gurur verici, keyif verici.
Kitap okuyan insanlarla bir arada zaman geçirmek, birlikte bir etkinlikte bulunmak çok keyifli.
Burası çok güzel. İnsanlar böyle hep birlikte kitap okuyor ve sakin. Muazzam bir ambiyans var.
Böyle birlikte kitap okumak güzel bir his. Kitap okumayı zaten çok seviyorum.